Merhaba arkadaşlar, Gurbetçi Annenin Dünyası'na hoş geldiniz. Sabah saat sekizi kaç geçiyor? sekizi yirmi geçiyor neredeyse. Mile'yi okula bıraktım ve oradan alışverişe geçtim. Norma'dan biliyorsunuz. Norma bana yakın. Çoğunuz biliyor artık. Oraya hemen alışveriş hafta sonu yapmadığım zaman lazım olanları hemen oraya fırlayıp oradan alıp geliyorum. Şimdi size market alışverişimi göstereceğim. elli beş euro para tuttu bu alışverişim. Bakalım içinde neler varmış. Öncelikle patates, domates. Kilosu bir yetmiş dokuzdu domatesin. Marul, tost ekmeği, krem fraiche. Patatesin yanında Robert seviyor krem fraiche'i. Mozzarella iki tane. Mozzarella'nın Türkçesi labne peyniri mi oluyor? Öyle bir şey işte. Semil sekiz tane. Yine yulaflı semil iki tane. Ve biz burada Laugenstange diyoruz. Yine ekmek cinsinden. Salatalıklarımı böyle küçük küçük salatalık aldım. Tabi bunlar biraz pahalıya geliyor ama yemesi de güzel oluyor. Mileyim okula götürüyor. Heidelbeeren. Ee, Google diyor ki yaban mersiniymiş bunun adı. Türkçe. Bilmiyorum. iki euro bu. Kaç gram? iki yüz gram. Ama çok sağlıklıymış. Çilek aldım. bir kırk dokuzdu. Mevsimi değil gerçi ama çocuklar istiyor böyle arada. Biyobal aldım böyle. Bunun fiyatını bilmiyorum şu an. Soğan. dört tane süt. Laktosefrei sütler, bu laktozsuz sütler biraz daha pahalı. doksan dokuz sent burada. Badem sütü aldım. Ee, badem suyunu kahvenin içine sabahları katmak için aldım. Biber. Ha, süt bir tane çay çıktı. beşmiş bakın. Kendime böyle bir çay aldım. Benim kızım diyor ki anne sen çok kilo aldın. <laughs> Yok, şaka ediyorum. Kendime böyle bir çay aldım. Ve tavuk eti aldım. Baharatlanmış tavuk eti. Bunlar grill için falan da kullanılıyor. Şimdi diyeceksiniz ki Aynur Hanım etini Türk bakkalından niye almıyorsun? Türk bakkalında helal etler. Biliyorum bu yorumlar çok geliyor. Ben etimi Türk bakkalından alıyorum. Kesinlikle dana etimi olsun, kıymamı olsun, böyle şeylerimi hep yani e, Türk bakkalından al- almaya gayret ediyorum. Alıyorum da yani. Ve bizim burada camide de satılıyor. Ama bakın bu Norma'nın tavuklarında arkasında helal damgası var. Bunu çoğu camiye giden kişi burada yiyorlar. Norma'nın etini arkasında helal damgası var diye. E şimdi Almanlara güvenebilir miyiz? Bu etler helal midir? Şimdi ben diyorum ki Türk bakkalında bas bas bağırıyorlar helal diye. Kendileri mi kesiyor?
Nerede ispatı yok ki? Yani kim bize helal derse desin, biz bunların helal olduğunu yani nereden bileceğiz? Elimizde bir belge mi var? O ancak öbür dünyada belli olacak. Günahını kim çekecek? Helal mi yemişiz, helal yememişiz mi? Orada belli olacak. Çünkü oraya o kadar et geliyor ki yani ben onu bir adamın oraya dinelip de yalnız başına kestiğini bilmiyorum, inanmıyorum. Yani Türk bakkalına inanmıyorum. Mesela camide, bak camide az miktarda et geliyor. Mesela geliyor hemen bitiyor, sipariş veriliyor, ona göre kesiliyor, bitiyor. Yani birisi gidiyor özel kesiliyor, kestiriyor. Ama bu Türk bakkallarında falan o kadar miktarda o kadar et geliyor ki bunları yani helal kesim yapmak benim bu aklıma sığmıyor. Helal diye bas bas bağırıyorlar. Bu da helal diye bas bas bağırıyor. Günahı yapanların, yazanların boynunda diyorum. Ama ben sonuçta ki, e, Türk bakkalından alıyorum. Arada böyle denk geldiği zaman Norma'dan bu tavuk etlerini alıyorum. Tavuğu da zannetmiyorum o kadar tavuğu helal kessinler Türk bakkallarında. Helal kesmek için tavuğu o tüylerini bile sıcak suya atmadan, yani tavuğu kaynar suya atıp da tüyleri dökülüyormuş ya, atmadan yapman lazımmış. Kim oturacak Türk bakkalında veya başka yerde tek tek o tavukları böyle yolacak? Bilmiyorum. Artık e, size kalmış, lütfen şimdi beni yargılamayın burada ama ben kendi fikrimi söylüyorum. Alışveriş bu kadar. Evet. He, en mühim. Bakın ne aldım. Neden benim alışverişim bugün elli üç kusur euro tutmuş? Nicer Dicer. on iki parçalık Nicer Dicer aldım. Bunu kaynanam benim iki sene önce şeyden, internetten sipariş vermişti. Onu almıştım. Onunki biraz parçaları fazla. Dedi çok iyi işte, bazılarından duydum çok memnunum falan diye. Ama biraz pahalı geliyordu. Ben bunu yirmi euroya aldım. İnternette bu on iki parçalık Smart'ı otuz beş euro diyor. Bu kırk euro, otuz beş kırk euro civarında. Zaten otuz dört doksan dokuzdan yirmi euroya düşmüş. on iki çeşit rendesi var burada, çeşit çeşit. Evet arkadaşlar, bugünkü alışverişim bu. Şimdi bu alışverişle neler yapılır? Kaç çeşit yemek yapılır? bir, iki, üç. Yemeklik üç çeşit var bakın. Biber kavurabilirim. Ee, et, tavukla patates yapabilirim. Salata. Ekmek normal zaten. Kahvaltıda yeniyor. Bunlar meyve, ekmeklik değil. Ee, yemeklik değil pardon. Bu da bal zaten ekmeğe sürülüyor. Bu da gurke. Süt zaten bizim ana gıdalarımızdan. elli beş euroya yakın para verdim. Şimdi Türkiye'de hep diyorlar ya Almanya'da hayat ucuz, Türkiye'de daha pahalı. Ama lütfen, lütfen arkadaşlar böyle düşünmeyelim. Herkes gelirine göre düşünsün. Buradakinin gelirine göre ve Türkiye'dekinin gelirine göre. Öyle euroya çevirip, Türk parasını çevirip de ay biz Türk parasında buna yedi yüz T L verirdik, dört yüz T L verirdik. Siz orada elli eurocuk verdiniz demeyin. Yani T L'ye çevirmeden yapın. Yani buradaki aylıklarla kıyaslayarak yapalım. Ben bunları hep buradan size göstermemin sebebi kıyaslayın diye değil. Bizim burada neler yediğimizi, bizim burada nasıl para harcadığımızı görün diye yapıyorum. Bugün fırına patates süreceğim. Ben görünmüyorum buradan ama Nicer Dicer'ımı görüyorsunuz. Onunla hemen test yapayım dedim bakalım. Patatesler de yapıyormuş güzel yuvarlak yuvarlak kalın. Bir deneyelim. Ben burada birkaçını denedim bakın. Patatesleri böyle doğramak için, ince ince kesmek için bunu koyuyorsun böyle. Patatesi içine atıyorsun. Böyle. Ve böyle bastırıyorsun. Hmm. Bakın böyle. Hakikaten bayağı kolay oluyormuş ya. Ben bu işi sevdim. Ay makineye kıracağım şimdik. Şimdi göstereyim size. Bakın. Böyle böyle doğradı şu an bu büyüklükte. Hmm. Bunu ezdi biraz. Bunu güzel doğradı. Bunu da güzel doğradı. Patates tabi buranın büyüklüğünden fazla büyük olmaması gerek. Yoksa geçmiyor. Şöyle deneyelim. Bence bundaki tek problem patatesiniz bu rendesinden büyük olduğu zaman kenarlarına takılıyor. Benim patateslerim çeşit çeşit büyüklükte oldu bugün. Bunu deneyeceğim derken şununla devam edelim. Ama bu çok güzel hakikaten. Bakın cırt. Arada böyle takılıyor şurası. Hah, geçti. Bunu ne yapacağım şimdik? Tüh. Şu patatesi halletmiştim deniyorum derken. Bu kare kare doğradı. Olmadı. Ben büyük istiyorum. Biberlerimle soğanlarımı elimde doğradım. Çünkü o fonksiyonu daha bilmiyorum. Onu da küçük küçük doğrayacağım zaman denerim. Çünkü bende uzun soğanları yapan bir şey yok. Daha tam da bilmiyorum. Sadece patatesleri güzel oldu. Böyle çart çart geçirdi hemen. İçine yağ. Fırında zepse. Bu. Bugün zepse yiyecekleri şansları yok. Sadece patates yok öyle. İçine karabiber, kırmızı biber ve tuz. Hepsini karıştırdıktan sonra fırın tepsisine aldım. Sonra fırında süreceğim. Mutfağımı dağıtmışken dedim salatamı da hemen yapayım. Bir kenara koyayım. Hazır olsun. Sadece yağın tuzunu katarım sonra. İçinde sadece domates, salatalık ve marul var. Başka bir şey yok. Yemeğimi de hemen süreyim. Fırınım ısındı.
Tamam. Şimdi yemeğin yanına etimizi kızartıyoruz. Tavuk. Roba'da dedim ki sana salata da yapayım mı? Cihan yedi ilk salatayı. İkinci salatayı yapıyorum. Hakan'la İlkay da yetiştiler yemeğe. Ee, Robert diyor ki yok diyor, yapma salata bana. Niye dedim? Ben salata yemeyeceğim diyor. Çok sağlıklı olacak bu yemek o zaman diyor. Tavuk, patates, içinde zepse. Onun için diyor ben salata yemeyeceğim. Benim adam kaçık biraz. Hakan'a bakın keyfine. Oh gel keyfim gel. Lan ananın evi mi bura?
Vallahi. Evet.
<laughs> Kira da onun başını bekliyor.
Saatimi değiştiriyorum.
He?
Saatimi değiştiriyorum.
İleri almadın mı daha saatini?
Kol saatimi almadım.
Oo Kiracığım sen onu mu bekliyorsun? Afiyet olsun.
Eiweiß.
<laughs> Bu da Eiweiß hastası.
Eiweiß. Protein.
Protein mi?
Hı hı.
Misafirlerimizi gönderdik. Şimdi Silaş'ım acıkmış. Bak benim kedişim acıkmış. Bu, bu çok acıkmış. Kira yedi mamasını değil mi? Kira. Yok. Kedimizde sıra. Kamerayı açmışken ne aklıma geldi biliyor musunuz? Ben e, YouTube'a buluşmasına Stuttgart'ta Glo'a gitmek için kendime birkaç kıyafet sipariş vermiştim. Allah'ım şu kamerayı da ayarlayamadım gitti ya. Ha. Ama maalesef geç geldi. Giyemedim. Kırmızı bir elbise sipariş vermiştim kendime. Hani böyle ceket şeklinde elbiseler var ya. Şimdi bunu pantolonun üzerine giyeceğim, göstereceğim size. Bunu şimdi elbise gibi de giyilebilir. Çünkü içine böyle güzel bir body giydiğin zaman burasını kapatan. Veya böyle tişörtlerin üzerine giymeye de çok güzel ceket şeklinde. Bunların hepsi geri gidecek maalesef. Çünkü bu kadar elbiseyi ben ne yapayım? Bunların içinden bir tanesini seçecektim, giyecektim. İçinden belki bir tanesini bırakabilirim. Çünkü hama düğüne gideceğiz ya Dortmund tarafına, o zaman giyebilirim. Bu da böyle. Ay, bunun kayışı. Ya bu kamera. Heh. Böyle. Fazla kısa değil. Çok güzel. Ama içine tabii bir şey giyilmesi lazım. Hmm. Kırmızı deri ceket. Yani hakiki deri değil de işte deri ceket diyoruz ya. Bir ona bakalım. Oo, bu da çok cırtlak kırmızıymış ya. Bu da deri ceket. Ama malı hiç rahat değil. Böyle kazık gibi, böyle kazık gibi olur ya deri. Onlardan. Dur bir aynada bakayım kendime. Yok, hiç güzel olmadı. Kazık gibi hiç güzel yakışmadı. Sevmedim ben bunu. Bu da geri gidecek. Bu neymiş? Sipariş verdiğim şeyleri bile unutuyorum. Bakın ne olduğunu. Body. Siyah. Çizgileri var böyle. Bak bu hoşuma gitti. Bu kalabilir. Yok, hepsini geri göndermiyorum. Vazgeçtim. <laughs> Hakikaten bu güzelmiş. Deneyeceğim tabii. Ve kahverengi bir tulum. Böyle. Ne dersiniz? Bunu da denemem lazım. Bunu giyemeyeceğim. Böyle uzun kollu. Hmm.
yüzde otuz indirimliydi. Bunlar yine Missguided'de. Ben bu indirimlere çok çok dikkat ediyorum. Artık videolarımı uzun süredir izleyenler biliyor. Nerede indirim varsa oradan alış et, alışveriş etmeye çalışıyorum. Çünkü şimdi alırım. Bir hafta sonra yüzde otuz indirim olur. Benim moralim o zaman acayip bozuluyor. Diyorum ki yazık ya, niye bizden fazla para alıyorsunuz da sonra indirime giriyorsunuz? Olamaz. Bekliyorum veya almıyorum oradan. Nerede indirim varsa oradan alıyorum. Ona benzerini almaya çalışıyorum. Ama tabii çok çok istediğim bir şey olursa onu sipariş veriyorum. Evet, bunlardı. Bunları Glow için sipariş vermiştim. Maalesef yetişmedi. Evde olan şeylerimden giydim. Pantolonumu yine almıştım sadece. Mutfağımda da fazla toplanacak bir şey yok. Temin yemekten sonra temizledik. Bulaşıkları topladık. Sadece yemekten sonra içilen kahve fincanları kaldı. Onları da hemen atalım. Miley'in okuldan gelen şeyleri. Ekmeğini bitirmiş bugün benim kızım. Maşallah. Aferin. Ve içecek şişesi. Bir de onu temizledik mi? Tamam mutfağımız bugün. Hiç de tamam değil. Kahve makinesini unutmuşum. Bakın. Bu en önemlisi. Kahve makinesinin temizliği. Bunu bir ıslatayım biraz. Benim kızım tutturdu şimdi. Anne, ben beyaz çikolatalı çilek istiyorum diye. Kızıma şimdi çikolatayı eriteceğim. Bu beyaz çikolatayı. Ve çilekleri çikolatalayacağım. Çikolatalayacağım mı deniyor? Çikolatalayacağım. Elimde kesemedim. Tahtayı kullanacağım. Kira sen ne yapıyorsun? Yere düşen çikolataları mı yiyorsun? Hasta olacaksın. Çileklerin aslında hiç tadı tuzu yok. Mevsimi değil ya. Miley beyaz çikolatayı seviyor. Ben de bitter çikolatayı seviyorum. Ama ne yapalım? Beyaz yapacağız. Miley beyaz istiyor. Hem ben yemeyeceğim bugün çikolatalı falan. Kilo alıyorum. Zaten aldım yine kilo. Kilisenin çanları başladı yine ötmeye. Bu kilisenin çanlarını da soranlar oluyor çoğunlukla. Niye bu kilisenin çanları belirli saat için mi ötüyor, niye ötüyor diye. Vallahi ben de biz de tam çıkaramadık. Ee, normalinde kiliseye ibadet için ötermiş pazar günleri veya öğlen vaktini, akşam vaktini bildirmek için. Nasıl şeyse işte. Böyle düzensiz düzensiz ötüyor duruyor. Böyle suyun içinde eritiyorum çikolatamızı. Çileklerimizi böyle dizeceğiz şimdilik. Üç tane yapayım mı? Neyse sen bunu yemezsin de şimdi ama üç tane birden yapalım bakalım. Dizdim, hazırladım. Ben çikolatayı erittiğim zaman içine çok az krema katıyorum. Bu sulu kremadan. Ne bakış ne öyle? Fazla böyle katı olmuyor o zaman. Çileklerin üzerine böyle sürülmüyor ama bundan böyle bir iki kaşık hemen attığım zaman o zaman güzel oluyor böyle. Çikolatam eridi.
Böyle. Üzerine dökeceğim şimdi. Beyaz çikolata eriyince de kokusunu hiç sevmiyorum ben. Çok çikolatalı yapmayacağım her tarafını. Çok ağır oluyor o zaman. Yeter böyle iki tarafından. Buzdolabında bekletelim biraz. Çikolatası donsun. Benim sabırsız kızıma bir bakar mısınız ya? Allah'ım kızım. Bu daha tam bitmemiş be yavrum. Daha tam kurumamış. Bak donmamış. He? Çok canın istiyor değil mi? Nereye gidiyorsun? He? Ana geri götürüyor.
O zaman öyle yap bak.
Ne yapayım? Ha. Buzluğa. Güzel fikir. Meleğimi yine zar zor yatağa gönderebildim. Ne diyor biliyor musunuz? Daha yeni karanlık oldu. Daha çok var benim yatmama. Halbuki saati biliyor. Yani saatten anlıyor ama düşünün yani. İşte yaz geldi mi böyle oluyor. Şimdi günler daha da uzadıkça çocukları yatağa göndermek zor olacak. Sonra gitmiş bu kağıdı bulmuş gelmiş. Diyor ki bunu da boyayayım da anne ondan sonra yatayım. Bakar mısınız? Bunu boyamak ne kadar sürer? Vakit kazanacak ya. Çileklerini yedi bitirdi. Ben de öbür çilekleri yedim. Ve ben de şimdi yatağa kaçacağım. Kira sen niye bekliyorsun orada? Kira yatacağımız zaman sanki anlıyor böyle benim yatacağım saati. Hep oraya yatıyor ki hemen böyle kapıdan benimle bir yukarı çıksın diye. Yukarı çıkıyor. Buraya robotun yanına gidiyor oradan. Canı sıkılıyor aşağıya Cihan'ın yanına iniyor. Yatak odasına giremiyor ya, benim yatak odasına. Yasak yatak odasına girmesi. Kira'nın bir giremediği yer benim yatak odam. Oraya sokmuyorum. Kesinlikle istemiyorum. Bir, bir tane oda olsun böyle diyorum. Köpeğin girmediği olur ya, abdesti namazlı insanlar gelir. Ee, oda isterler yani, onun için orayı öyle tutuyorum. Yoksa yani Kira'yı sevmediğim için değil. Şimdi yanlış anlamayın. Ve arkadaşlar bugünkü vlogum bu kadar. Bugün fazla bir şey olmadı maalesef. Böyle bir günümüz geçti. Hakanlar geldi. Her Cihan'ın kanalına bir video, iki video, iki video çektik. O da zamanımızı aldı. Derken yani böyle vakit geçti gitti. Umarım ama vlogum yine de hoşunuza gitmiştir. Ve kanalıma yine de abone olursunuz. Ve videomu yine de beğenirsiniz. Ve bir dahaki vlogumda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.